Arkadaşlar selam. Yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Yarışmamıza tam bugün günlerden 7 desek 23 gün kaldı. Yola çıkmamıza da 21 gün var. Şimdi sabah uyandık kardoya için. Kardoya gideceğiz. Saat 8:50 Bugün itiş antrenmanımız var, push Bir arkadaşımın salonuna gideceğim, davet etmişti beni. Orada evime de yakın. Farklı bir ortam, farklı bir içerik olsun. Gidelim orada da biraz video çekeriz. Belki salona girmeden soru cevap tarzı bir şeyler de yapabiliriz orada hani. Ortam müsait olursa. Biliyorsunuz, gerçi bilmiyor da olabilirsiniz bu videoyu izledikten sonra belki de açıldı Instagram. 4 gündür Instagram kapalı ve içerik üretemiyoruz biz influencerlar olarak, içerik üreticiler olarak mağduruz. Yani bir şey demek istemiyorum şu an. Ee, umarım açılır. Yarışmamıza da az bir süre kalmıştı. Tam böyle içerik üretip abanacağımız zamanlarda Instagram kapandı. En önemli sosyal medya ağı. Yapacak bir şey yok. Ee, o yüzden YouTube videosu biraz gecikti. Hani ben Instagram kapalı olduğu için YouTube çekmek istemedim. Hani çünkü bu videoyu da attığımız zaman YouTube'a link olarak Instagram'a story atıyorduk hani size oradan haber vermek için. Öyle de olunca YouTube'da çekme evresi yoktu. Bir 3-4 gün kadar video geç geldi. Hani o yüzden kusura bakmayın şimdiden. Normalde her hafta video atacak demiştik. 9-10 gündür video yok sanırım YouTube'da. Ee, en azından Instagram yok İnsanlar YouTube'a hani TikTok tarzı uygulamalara giriyor. Bu videoya en azından canınız sıkılmasın izlersiniz. Yemek yerken olur da olur. İzlersiniz hani bilmiyorum. Benim muhabbetim, sohbetim sarıyor mu? Ya da beni seven az bir kemik kitle var. Zaten ben videoyu genelde onlara çekiyorum. Düzenli izleyen kişilere. Ama siz de tabii beni severseniz, Instagram'dan da takip ederseniz diyeceğim Instagram yok. Artık bir şekilde sizde siz de düzenli izleyicim olmak için kanala abone olabilirsiniz. Like atarak da videoyu ne çıkarabilirsiniz. Şimdi çok konuştuk. 2 dakika 20 saniye konuşmuşuz. Ee, ufaktan kardiyo geçelim. Ben şimdi alacağım bazı tabletleri alacağım kardiyo öncesi. Sonra kardiyoya geçeriz. Bir önceki video ile kardiyo yapmıştım zaten izlemişseniz. Aynı videolar olmasın diye. Belki böyle koşu bandından 2-3 kare alırım. Sonra eve geçer kahvaltımızı ederiz. Kahvaltımızı da ettikten sonra e, bir ufak pazar alışverişi yapacağız. Hani yeşillik tarzı, marul tarzı. Onu da çekmem. Ondan sonra direkt antrenmana geçeriz. Bugün bütün günü çeksem mi çekmesem mi diye düşündüm ama bakacağım duruma göre çekerim çekmem. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar, kardiyomuz bitiyor. 2 dakika kadar kaldı. Şimdi merakla kahvaltıya bekliyoruz. Midemiz gurur ediyor. Kim kaldı? Üstümü çıkarayım bir forma bakalım sırtlarımız. Arkadaşlar kardiyodan geldik. Eve böyle bir büyük bir paket düşmüş sponsorumuzdan. Burada Noise Nutrition ve Daha Fit Ol ve aynı zamanda yeni firmamıza ortak olan Nutraxin ürünleri var. Bu benim şimdi yarışma öncesi son ihtiyaç stoğum. Bunlar beni yarışmaya kadar götürecek. Zaten bundan bir iki video önce e, ee, noise kargo kutu açılımı yapmıştık zaten izlemiştiniz. Başlıkta da var. Hatta 3-4 video da olabilir baya. Ee, orada kutu açılımı yapmıştık. Hangi ürünler vesaire gelmişti onu biliyorsunuz. Bir önceki videodan da zaten Nutraxin vitaminleri görmüşsünüzdür. Ee, işbirliğini özel hala noise sitesinde eczane fiyatına göre daha uygun %30-%40 indirimli şekilde vitamin ihtiyaçlarınızı gidebilirsiniz. Zaten bütün sponsorlarımın hepsi açıklamada mevcut sitesi ve indirim kodu olarak. Göz atabilirsiniz. Ben şimdi hemen banyoya gireyim. Bunları sonra yerleştirelim. Kahvaltımızı hazırlayalım. Bugün size kahvaltımı göstereceğim. Kahvaltıda şöyle bir şey yaptım diyette olduğum için. Kendimi daha da tok hissetmem için. Normalde mesela 6 yumurta ile pankek yapıyorsam bunu 3 yumurta ile pankek yaptım. Biraz kabartma tozu miktarını arttırdım. Yumurtayı ayrı olarak bir yarım pakette ona kabartma tuzu koyarak iki öğün şeklinde bir tuzlu bir tatlı olarak yiyorum bu ara. Çünkü bir pankek yediğiniz hani görüntü olarak bir öğün olarak gözüküyor yani. Miktarı ikiye böldüğünüzde iki öğün olarak gözükecek. Mantıken. Şu an diyette çok değişik değişik şeyler deniyoruz. O yüzden birazdan görürsünüz. Şimdilik bir sonraki kayıtta görüşürüz. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Burada 3 e, yumurta ile yaptığım biraz kabartma tozu ve baharatla karışım yaptım. Yarım paket kabartma tozu koydum böyle bir yumurta yaptım. Burada da 3 yumurta ile yaptığım pankek var. 50 gram da yaban mersinli pirinç unu. Burada da e, hindistan cevizi vanilyalı protein tozu sosumuz var. Onu batırıp yiyeceğim ben zaten bunu dilmedim şimdi şöyle göstereyim. Üstünde de fıstık ezmesi var bir 10 gram kadar. Bu yumurtanın üstüne de bizim daha fit olun. Chipotle ve ranch sosunu koydum. O da zaten daha fit ol sitesinde, no sitesinde de satışta. Açıklamadaki linkten alabilirsiniz. Bu şimdi birinci önümüz. Şimdi bunu yedikten sonra ben bir pazara gideceğim. Ee, yeşillik, marul tarzı, salatalık tarzı bir şeyler alacağım. Bu ara çok yediğimiz için. Ondan sonra direkt itmana gideceğiz bu oyundan sonra. Şimdilik bir sonraki sahnede görüşürüz. Yes yes yes. Şimdi salona geldik. Birazdan kaydı başlatacağım salonda. Şimdilik görüşürüz. It's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest. Of I me. just wanna be the best at what I know. Better than the rest. Just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest. I'ma make it known. They call me obsessive. Oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive even though. joey ain't gonna lie. Life's tough. Try to get by, life's rough. Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left. And I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No. Passion hurts me, I took action working, writing down these words. No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting right, but I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone they say I'm way too obsessed, and I've got nothing left, and I'm not quite there yet. But those words they'll regret, cause I've got something left, and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no. Big show, it's about damn time that I take control. Put me under a microscope and watch. Yeah. Arkadaşlar en son antrenmanda formumuzu görmüştünüz bir son bir önceki sahnede e, aceleyle eve gelip yulafımı yemişim ben 50 gram yulaf yedim e, antrenman sonrası şarjım bittiği için de videoyu kayda almayı unuttum o yüzden şimdi size e, burada üçüncü bölümü çekeceğim 2 saat sonra da bir 150 gram daha pişmiş tavuğumuz var yeşillikle birlikte onun gibi yatacağız. O yüzden bunu, bu boyunu göstereyim size ondan sonra videoyu kapatayım. Toplamda bugün 4 öğünle videoyu kapatmış olacağız. Burada çok sağlam hani kahvaltıdan sonra günün en sağlam öğünü var. Size hemen şunu göstereyim. Burada 5 tane karabuğday patlağı var pirinç pilav yerine onu yiyorum toz için. Burada 200 gram pişmiş tavuğumuz var ıspanaklı yaptım bunu. Burada bir adet kabak ve yarım adet yeşil biberle yaptığım böyle tavada ızgaramızı bir tarz da üstüne çipotleri ve renk sos koydum. Bunun kalorisi bayağı az yani böyle çok gözümü yolda oynamak istediğim için böyle bir şey yaptım. Burada da bir adet salatalık, 3 diş de marulla, üstüne de böyle 30 gram kadar Meksika fasulyesi koydum. Öğün bu şekilde şöyle göstereyim tekrar. Şimdi ben bunu yiyeyim. Çünkü çok açım. Daha iki saat sonra bir önümüz daha var. O da sadece daha demin dediğim gibi tavuk ve yeşillik. Çok güzel duruyor. Karşıma aldım. Youtube'dan bir video buldum kendime. izlemek için böyle cheat meal tarzında. Onu izlerken bunları yiyeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Biosu 12 bölümü çekmeyeceğim. Çünkü editi yetiştireyim. yani bu videoyu yemeği yedikten sonra videonun editine geçeceğim. Yarın sizi yetiştirmek istiyorum. Hani Öğleden 4-5 gibi izlersiniz. Bugün günlerden e, salı. Yarın bacak gitmanımız var. Buca'ya gideceğiz. koçumuzun yanına. Şimdilik kendinize iyi bakın. E, kanalda abone olup like atarsanız çok sevinirim. Artık kafa yerinde değil. Açlıktan. Konuşamıyorum bir de. O yüzden hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın.